Antalya'da pandemi hastanelerinden birisi olan Kepez Devlet Hastanesi Yoğun Bakım Servisinde görevli sağlık çalışanları, solunum sıkıntısı çeken Covid-19 hastalarının rahat nefes alabilmeleri için canla başla çalışıyor. Covid-19 hastalarının bulunduğu yoğun bakım servisine de şifreli iki kapının ardından ulaşılıyor. Konusunda uzman görevliler harici kimse giremiyor. Covid-19'un kendilerine bulaşmasını önlemek için hassas davranan sağlık çalışanları koruyucu tulum, önlük, maske, eldiven, gözlük, siperlik takarak tedbir alıyor. Koruyucu kıyafetlerin yanı sıra çift maske, gözlük ve siperlik takan fedakar kahramanlar hastaların nefes alabilmeleri için adeta kendileri nefessiz kalıyor. Tedbirlerin ardından hastaların bulunduğu özel izole odalarına giriş yapan doktor ve hemşireler hastanın rahat nefes alabilmesi için akciğer temizliğini yapıyor. Sağlık çalışanları tüm hastaların durum raporunun yer aldığı dijital ekrandan gözlerini ayırmıyor. En ufak alarm durumunda da hastaya müdahalede bulunuyor. Belirli aralıklarla yatış yönünü değiştirdikleri hastanın daha rahat nefes alabilmeleri sağlanırken yine hastanın beslenmesinden temizliğine kadar tüm ihtiyacı sağlık çalışanları tarafından karşılanıyor. Yorucu geçen işlemler sonrası görevini tamamlayarak izole odadan çıkan ekip vücutlarına yapışan tulumu çıkardıklarında ter içinde kalıyor. Çalışanların kat kat giydikleri maske ve gözlüklerden dolayı da yüzlerinde izler oluşuyor. Personeller tüm bu işlemleri gün içerisinde birçok kez tekrar ediyor.
Hani çünkü burada hikayeler duyuyoruz. Hani kardeşimizden ya da ben kardeşim.
Sağlık kahramanları uzun mesailerinde yaşadıkları zorlukları ve duygularını paylaştı. 4 yıldır hemşirelik yapan 25 yaşındaki Habibe Papir, 24 saat vardiyada çalıştığını ve en az 2 saat yoğun bakımda kaldıklarını söyledi.
24 saatlik vardiyada çalışıyoruz. 7/24 buradayız. Hastalarımızı tulumla giriyoruz. En az 2 saat içeride kalıyoruz. Çıktığımızda sudan çıkmış gibi oluyoruz. Formalarımız sırılsıklam oluyor. Burada duş alıp öyle gidebiliyoruz evimize. Aslında tek kelimeyle özlem. Onlar yakınlarını göremiyorlar. Ziyaret yok çünkü burada virüsten dolayı. Onlara yalnız kalmamaları için yemeklerini yedirme, bakımları hepsine elimizden geldiği kadar destek veriyoruz. Gücümüzün yettiği kadar. Aynı şekilde özlemi biz de yaşıyoruz. Kronik rahatsızlığı olan ailelerimizin yanına gidemiyoruz. Anne babamızla çok az görüşüyoruz. Evde çocuklarından ayrı kalan, eşlerinden ayrı kalan insan arkadaşlarımız var burada.
Tabii ki düşünüyoruz. Yani onların yaşadığı şeyleri birebir yaşayamayız ama hani biz kendimiz maskenin altında zor nefes alırken onlar akciğerden böyle tamamen nefes alamamazlık çekiyorlar. Biz bir nevi çıkınca bir nefes alabiliyoruz dışarıda ama onlar bunlar imkanı olmuyor hiçbir zaman. Koronavirüs deyince insanın, yani yüzmeyi bilmeyen bir insanın denize düşmesi gibi bir şey bence, boğulmak gibi bir şey. Maske takalım, ailemizi, kendimizi koruyalım.
6 yıllık yoğun bakım hemşiresi Abdullah Erdem de salgın süresince çabalarının iki katına çıktığından bahsetti.
Giymesi zor değil ama içinde kalması zor. Çünkü iki kat maske kullanıyorum. Nefes almakta güçlük çekiyorum uzun süre içinde kalırsam. Ayrıca siperlik ve gözlük kullanıyorum. Bu zamanla buğu yapabiliyor. Bu görmemizi bir tık güçleştiriyor ve mola vermek zorunda kalıyorum. Hani tekrardan bir değiştirip tekrar hastamın yanına gitmek zorunda kalıyorum. 24 saat ilkesine dayalı hizmet veriyoruz. Ekip arkadaşlarımla beraber 7/24 hastalarımızı, yaşamsal değerlerini izliyoruz. İlk başta onları kendi yakınımmış gibi hissediyorum. Ona göre davranıyorum. Ayrıca onlar yeri geliyor bize kardeşim diyor, oğlum, kızım diyor. Yeri geliyor çocukların yerine koyuyor bizleri. Bu da çok güzel manevi bir duygu. Böyle hastalık yoktur ya deyip sallayan insanlar var. Hani onlar sallıyorsa biz neden burada mücadele ediyoruz? Emeklerimizi boşa çıkarmamaları için bizim dediklerimizi dinlemeleri, maske takmaları, sosyal mesafeye dikkat etmeleri, ayrıca Sağlık Bakanlığımızın talimatlarını yerine getirmeleri istiyorum ya, bunları istiyorum.
Personel yoğun bakım sorumlu hemşiresi Aybüke Kocabıyık ise kendisini derinden etkileyen bir anıyı paylaştı.
Örnek veriyorum, bir hastam vardı, çift olarak geldiler ilk Covid zamanında. Eşi hanımefendi iyileşti. Tam çıkacakken maalesef beyefendi biraz daha kötüydü. Onunla daha çok uğraşıyor ve ilgileniyorduk. Aklımdan geçen vedalaşmalarını sağlamaktı. Hanımefendiyi giydirdik, yanına aldık ve beyefendiyle vedalaşmasını sağladık. Yani onların o duygusal anları, onların birbirleriyle vedalaşmaları ve son kez görüşleri benim için çok büyük bir <coughs> manevi duyguydu. Onları öyle görmek ve ya beni hem üzdü hem de bunu yaptığım için de çok mutlu ve gurur duydum kendimle ve ekibimle. Onlar için savaşıyoruz, uğraşıyoruz. Herkes için tek söyleyebileceğim maske, mutlaka mesafe. Biz burada onlar için varız. Onlar için savaşıyoruz. Onlar da bizler için maskesini ve mesafesini korusunlar.